Merhaba arkadaşlar, ben B B Gaming'den Berkay. Bugün sizlerle beraber tabii ki de G T A serilerinin artık klasiği haline gelmiş olan Tofaş inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bunların bol bulunduğu yeri işaretlemiştim. Herhangi bir varsa söyleyin. Ama bayağı da iyi gidiyor Şahin ya. Roket motorumu taktınız Şahin'e. Be. Göçtü Şahin. Şahin sıç. Şahin Mefta. İşaretlediğim yere gidelim. Ya bir de şimdi modlarda genelde şey oluyordu mesela, çarptığında dağılmıyordu falan. Yani bunun yapımcısı iyi çalışmış sistem. Baksana abi şu gerçekçiliğe, sanki değil Tofaş. Burada bir duvara bu tarafa vuralım. Bayağı bir gidiyor yani ya. O yapmış adam, hakkını vermişler. Neyse biz sağlıklı hale getirelim aracı. Burada az önce bolca vardı bu Şahinlerden. Şahin. De eğer Şahin varsa yapılardan birisi arabaya kara atmak olacak. Daha güzel. Şu kar gel. Bakayım. Gençler, biz kötü ahlaklı YouTuber'lardan değiliz. Şimdi tamam, iyi güzel karıyı atarım da. Ah gitti eleman ya, geçmiş olsun. Oha lan. Görüştü Şahin. Karıyı atmasını atarım da. Diğer YouTuber'lar gibi pislik yapıp göstermem yani ben. Abi çok pis yan veriyor araba, kontrol etmek. Ben ne yapar götürürüm. Köşe bir yer. Şöyle köşe bir yer. Arkadaşlar ses kalitesi. Aha orada top. Hastalarına duyurulur. Burası iyi mi? Orası iyi ya. Dur lan, sokak ortasında karıya bak. Dur dur nasıl etti. Lan şimdi yengenizle. Tamam iyi misin? Sen abi, sokak ortasında istiyordun. Hadi bakalım. Hop, burayı donduruyorum arkadaşlar.